Merhabalar sevgili seyirciler, spor dünyasındaki gelişmelerle karşınızdayız. Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Ali Koç dün basın mensuplarıyla bir araya geldi. Emre Belözoğlu'yla teknik direktör olarak yola devam etmeyeceklerini belirten Ali Koç, kadroya nokta transferler yapmayı planladıklarını söyledi.
Fenerbahçe teknik sorumlu Emre Belözoğlu ile yola devam etmiyor. Takımın başına yabancı teknik adam gelecek. Bu kararı Ali Koç Fenerbahçe T V'de basın mensuplarıyla bir araya geldiği toplantıda açıkladı.
Bana göre beş, bilemediniz on sene sonra açık ara tartışmasız Türkiye'nin en iyi hocası olacağını düşündüğüm Emre Belözoğlu'na, ki inşallah o kıvama geldiği zaman Fenerbahçe olur bu kulüpler. Bence son derece başarılı olacak. Ama bugün bu işte deneyim, tecrübe, yaşanmışlık, öğrenmişlik çok çok önemli. Dolayısıyla hani iki üç sene üstte şampiyon olursun, bir kredin olur. Böyle bir riskli deneyime de girme, riski alma imkanı olur. Ama bizim içinde, bu, içinde bulunduğumuz durumlarda bu riski almanın, çok, bu tercih yapmanın çok büyük risk olacağını, Emre için de haksızlık olabileceğini. Çünkü biliyorsunuz hem belli bir süredir şampiyonluk yok. Zaten Fenerbahçe'deyseniz hoca, başkan, yönetici her zaman bir baskı var. Diğer kulüpler istenen daha da büyük bir baskı var. Dolayısıyla onu da o riski atmamak adına bu tercihi yaptık.
Gelecek yabancı teknik adamla ilgili ipucu veren Ali Koç, yeni teknik direktörün Portekiz veya Almanya ekolünden olmasını istediklerini ifade etti. Transfer çalışmaları ile ilgili bilgi veren Başkan Koç, minimum bir stoper, bir kanat oyuncusu, iki forvet ve fırsat transferi olursa bir sağ ya da sol bek kadroya katmak istiyoruz dedi.
Fenerbahçe, Başkan Ali Koç'un görev yaptığı üç yıllık süreçte toplam altı teknik direktörle çalıştı.
Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, başkanlık döneminde geçici hocalar da dahil olmak üzere altıncı teknik direktörle yollarını ayırmış oldu. Ali Koç, Fenerbahçe'ye başkan olduğu iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunda teknik direktör Aykut Kocaman'la çalışmayacağını açıkladıktan sonra Hollandalı teknik adam Philip Cocu'yu göreve getirdi. Cocu'yla yollar on beş hafta sonra ayrıldı. Cocu'nun yerine görevi geçici olarak Erwin Koeman devraldı ve Sarı Lacivertliler ilk devreyi Koeman'la tamamladı. Fenerbahçe'de yönetim iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunun ikinci yarısına Ersun Yanal'la başladı. Ancak bu aşı da tutmadı. bir Mart iki bin yirmide Yanal'la da yollar ayrılırken yerine Haziran ayında Tahir Karapınar getirildi ve iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonu bu şekilde tamamlandı. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç geride bıraktığımız iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonuna ise Erol Bulut'la başladı. Bulut'la Sarı Lacivertliler inişli çıkışlı bir grafik sergiledi.
Erol Bulut'un ardından sezona sportif direktör olarak başlayan Emre Belözoğlu, futbol A takım direktörü olarak takımın başına geçti. Fenerbahçe sezonu Belözoğlu ile üçüncü sırada tamamlarken bu dönemde oynanan on maçta Sarı Lacivertler yedi galibiyet, iki beraberlik ve bir mağlubiyet aldı.
Fenerbahçe'de olağan seçimli genel kurul tarihiyle ilgili sorun yaşanıyor. Kademeli normalleşme süreci devam ettiği için Sarı Lacivertli Kulübün planladığı on üç Haziran Pazar günü sokağa çıkma yasağı var. Fenerbahçe'nin seçim tarihi şu anda belirsiz.
Fenerbahçe on üç Haziran Pazar günü seçim yapmayı planlıyordu. Fakat pazar günleri sokağa çıkma yasağının devam etmesi sebebiyle bu tarihte değişiklik yapılması gerekiyor. Konuyla ilgili olarak basın mensuplarına açıklamalarda bulunan Başkan Ali Koç, on iki on üç Haziran için duyurulan seçim tarihinde on üç Haziran'ın pazar gününe denk geldiğini belirtti. Koç, oy kullanacak üyeler için izin almaya çalışacaklarını ancak bunun zor göründüğünü aktardı. Sarı Lacivertli Kulübün başkanı izin alınamaması durumunda seçimin ertelenebileceğini, yeni tarihin de yirmi beş Haziran Cuma ve yirmi altı Haziran Cumartesi olacağını kaydetti. Fakat Fenerbahçe Tüzüğü'nün yirmi birinci maddesinin birinci fıkrasına göre seçim kararı genel kurul için kurul üyelerine on beş gün önce bildirilmek zorunda. Bu durumda seçim tarihi de daha ileriye atılabilir. Fenerbahçe Spor Kulübü'ndeki seçimle ilgili son karar yönetimin yetkili makamlarca yapacağı görüşmelerden sonra netlik kazanacak.